Herkese merhaba, Fikir Hastası kanalındasınız ve hoş geldiniz. Bugün bir inceleme videosu çekiyoruz. Sadettin Saran'ın yani Fenerbahçe'nin çiçeği burnunda başkanının İngilizcesini inceleyeceğiz. Ama başlamadan çok kısa bir bilgi vereyim. Bir kere kendisinin annesi Amerikalı. Üniversiteyi de Amerika'da okumuş. Dolayısıyla aslında İngilizce onun için belki bir yabancı dil değil, belki bir ana dil kadar hayatının içinde olmuş. Peki neden bugün bu videoda Sadettin Saran'ı inceliyoruz? Tabii ki onun İngilizcesinin ne kadar güzel olduğunu ya da hatalar yapıyor mu yapmıyor mu bunları bulmak gibi bir amacımız yok. Temelde bundan ne öğrenebiliriz? Bu videodan incelediğimizde göreceksiniz ki ne gibi dersler alabiliriz ona bakacağız. Bir nebze olsun bize ilham olur. Belki bizi motive eder diye bu tip başarılı insanların, göz önünde olan insanların videolarını sizlerle buluşturmaya çalışıyorum. Belki videonun içerisinden de bir iki ufak şey öğreniriz diye umuyorum. Hazırsanız başlayalım. Şimdi bugün iki tane video var. Fenerbahçe'nin Instagram sayfasından indirdim bu videoları. İkisine de bakacağız ve nasıl bir İngilizce hep beraber görelim. Evet, buralar Türkçe kısımları. Buraları hızlıca geçiyorum. Burada tercümanın yardımıyla bir açıklama yapıyor.
Aile izledim. Bunu bütün samimiyetimle söyledim.
And I told this, all I want from you today, all I want, you fight today.
Bugün sizden tek istediğim, tek istediğim savaşmanız. Savaşmanız, savaşmanız.
Fight.
Burada bir şey var, dikkat ediyor musunuz? Sizden tek istediğim diyor ama tercüman all I want you diye çeviriyor. Bu bizde aslında hani Türkçe ile İngilizcenin yaklaşım farkı olarak söyleyebileceğimiz bir şey. Yani senden istediğim tek şey derken bunu İngilizce'de all I want you diye çeviriyoruz. Evet, şimdi İngilizce kısmına girdik. Biraz izleyelim, sonra üzerine birkaç bir şey söyleyeceğim.
Beat the ball, you're the man.
Topa sahip ol.
This is your pitch. Be strong, be brave.
Sizin sahanız, güçlü ol, kararlı ol, cesur ol.
I'm proud of you and I mean it. And I love you and I will be with you all to the end.
Size gurur duyuyorum, sizi seviyorum.
Let's fight.
Şimdi burada dikkat ettiyseniz kesik kesik ufak ufak cümleler kuruyor Sadettin Saran. Dediğim gibi zaten neredeyse onun ana dili. Aslında Amerikalılar, İngilizler böyle konuşuyorlar. Yani bizim zannettiğimiz gibi, kendi ana dilimizde olduğu gibi, Türkçe'de olduğu gibi uzun uzun cümleler kurma eğiliminde değiller. Bakın ben şu an Türkçe konuşuyorum ve farkındaysanız herhangi bir nokta koymadan uzun uzun cümleler kurma eğilimindeyim. Çünkü benim dilim, benim dili algılama şeklim bu. Ama bunun İngilizcesi bu şekilde olmuyor. İngilizce'de daha kısa noktalar koyarak ve ard arda cümleler kurma şeklinde bir yaklaşım güdüyoruz. Ve bu hem İngilizceyi konuşmayı kolaylaştırıyor hem de aslına bakarsanız anlaşılmayı kolaylaştırıyor. Ama biz altyazılara baktığımızda aslında ne kadar kesik kesik, ne kadar basit konuşuyor gibi düşünebilirsiniz. Ama hiç de aslında basit konuşmuyor. Gayet güzel bir mesaj veriyor. Karşı tarafı motive etmeye çalışıyor. Bu benim hep üzerinde durduğum bir nokta. Bunu aklımızın bir köşesinde tutmak lazım diye düşünüyorum.
That's all I want from you. Just believe in me because I believe in you.
Sen istediğim şey bu.
I got your back. Fight, fight.
Evet, motive edici güzel bir konuşma. Zaten hani İngilizcesine hiç diyecek bir şeyimiz yok. Harika bir İngilizce. Devam edelim. Bir videosu daha var. Hemen ondan da bir kesitler alalım.
I won't be in front of you. I'll be behind you.
Yine aynı tarz burada da var gördüğünüz gibi. Hani önünüzde değil, arkanızdayım.
Hard work is needed. Discipline is needed. But love is needed.
Hard work is needed, discipline is needed, but love is needed. Aynı zamanda sevgi de şart.
I would like to see you guys happier. And I'm here to make you guys happier. This was a lifelong
Yine aynı ifade gördüğünüz gibi. Yani ben sizi mutlu etmek için buradayım. Mutlu görmek istiyorum sizi. Kısa kısa cümleler. Böyle özellikle Amerikan İngilizcesi biraz daha böyle arkadaşlar. Yani burada kendiniz İngilizce konuşmanızda Türkçe'de yaptığınız gibi uzun uzun cümleler kurmaya çalışmayın. Hem bunda çok zorlanırsınız hem de İngilizce buna çok müsait bir dil değil. Özellikle günlük hayattaki konuşmalar daha kısa, ard arda sunulan cümlelerle ilgili. Bunu unutmayın.
dream of mine to become president of Fenerbahçe. We're all here to make little kids love Fenerbahçe again. We're all here to make millions
Make America Great Again diye Trump'ın bir lafı vardı ya. Biraz o tarz bir açıklama olmuş. Evet, güzel. Zaten hani dediğim gibi İngilizcesine diyecek hiçbir şeyimiz yok.
and millions of Fenerbahçe fans happy, and you guys will go to history. So please don't be nervous. I know change sometimes make people nervous,
Evet, <laughs> belki hani adettendir bir hata bulmamız gerekirse. Bu arada arkadaşlar bu sadece Sadettin Saran'la ilgili bir şey değil. Hepimiz, hatta native'ler bile İngilizce konuşurken hata yapıyorlar. Bunu neden özellikle bu videoda konu ediyorum? Sebebi şu. Bu derecede İngilizce bilen insanlar bile, hatta ana dili İngilizce olan insanlar bile hata yapıyorsa siz, ben elbette hata yapacağız. Hata yapmaktan korkmayın. Bakın buradaki hata ne? Belki duyanlarınız vardır. Sometimes change make people nervous. Burada tekil bir ifade olduğu için sometimes change makes people nervous gibi bir yapı olması gerekiyordu. S takısını unutmuş olabilir mi? Pekala olabilir. Biz kendi ana dilimizde hata yapmıyor muyuz? Pekala yapıyoruz. Ama işte bunlar bize bir motivasyon sağlamalı. Bunlar bize bir umut olmalı. Evet, herkes hata yapıyor. Demek ki ben de hata yapabilirim. Ama çıkıp konuşmam lazım. Sadettin Saran ne yapıyor? Kendisi takımın daha yeni başına geçmiş olmasına rağmen takımı karşısına alıyor ve takımda çok fazla yabancı oyuncu var. Motivasyon konuşmasını, onlardan beklentilerini doğrudan İngilizce anlatmayı tercih ediyor. Zaten yapmamız gereken şey bu. Yani dil bir iletişim aracı ve bunu amacına uygun kullanmamız gerekiyor. Ve bunu elbette Sadettin Saran gibi çok güzel bir şekilde yapabilirsek ne ala, ama hatalar yapsak da elimizden geldiğince bunu bir iletişim aracı olarak kullanma çabası içerisinde olmalıyız. Belki de bu videolardan almamız gereken mesaj bu.
but nothing's going to change. It's going to be even better, okay?
Evet, bu da basit bir motivasyon konuşmasıydı. Ama bizim çıkarmamız gereken ders bence şu. Dil bir iletişim aracı. Dil seviyenizin hiçbir önemi yok. Mesleğiniz bunu gerektiriyorsa, işiniz gücünüz bunu gerektiriyorsa bunu kullanın. Çünkü takımınızda çok fazla yabancı oyuncu varsa onlarla daha doğrudan bir iletişim kurmak istiyorsanız tercüman aracılığıyla değil doğrudan kendiniz bunu yapmanız lazım. Pekala daha önceki başkanlarımız ya da diğer spor kulüplerinin başkanları da muhakkak İngilizce biliyorlardır. Ama pek azının bu şekilde çıkıp da takımla doğrudan iletişim kurduğunu görüyoruz. Bu anlamda bence Sadettin Saran'ın yaptığı takdire şayan. Ayrıca buradan çıkarmamız gereken bir diğer ders de herkesin hata yapabildiği. Dolayısıyla kameralar sizi çekiyorken, İngilizce konuşuyorken, hatta ana dilinizi konuşuyorken hata yapmaktan korkmayın. Çünkü dil bunun için. Hatalar yapa yapa öğreneceğiz ve kendimizi bu şekilde geliştireceğiz. Benim bugün Sadettin Saran'ın İngilizce videosuyla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Ama sizin muhakkak eklemeleriniz ya da belki söylemek istedikleriniz varsa da samimi yorumlarınızı aşağı bekliyorum. Ayrıca bu videoyu faydalı bulduysan ve daha fazla insana ulaşmasını istiyorsan videoyu beğenmeyi ve sosyal medya hesaplarında paylaşmayı ihmal etme. Sağlıcakla.